Multivitamin ürettik. Evet, multivitamin şöyle. Multivitamin. Çok güzel bir ürün. Kullanan herkes memnun. Çok çok etkili, çok çok güzel. Çünkü paradan kaçmadık. En iyisini ürettik. Enzimler, vitaminlerin hemen hemen hepsi. B1, B2, B3, B6, B7, B8, B9, B12, E vitamini, provitamin A, K2, D3, D vitamini vesaire vesaire. İçerisinde o kadar çok, ben de buradan okuyamam, okumakla bitmez. Vitaminler, mineraller, enzimler var ki bayağı çok. Evet. Buradaki kapsüllerin hepsini kutusuz, sadece bu kutulu. Neden? Çünkü içindeki maddeleri saymakla bitmediği için hepsini buraya yazmak zorunda kaldık. <clears throat> Multivitamin birçok özelliği var. Çok çok yoğun vitamin var, mineral var vesaire vesaire. Kullananlar ne diyor? Halsizlik, dermansızlık çok iyi geldi, enerji veriyor. Spor yapıyorum, multivitamin kullanıyorum, kendime çok iyi hissediyorum, yorulmuyorum diyor. Akşam işten gelenler ne oluyor? Halsiz, dermansız, yorgun, ne spor yapabilir ne başka bir faaliyet. Televizyon seyredip yatacak. Multivitamin kullandığında ekstra spora gidiyor, aktifte devam ediyor yani. İbrahim Bey, Yaşar Bey, İbrahim Hoca'dan aldığım multivitamin bir ay kullandım. B12 vitamini eksikliği kalmadı diyor. B12 vitamini yüksek oranda B12 vitamini var. B12 vitamini eksikliğinden kurtuldum diyor. Muhammed Bey, multivitamin kullandım. Vücudun direnci ve dikkatim arttı. Hem bağışıklık sistemi güçleniyor hem beynin fonksiyonları güçleniyor. B vitaminlerine brain yani beyin vitamini denir. B1, B2, B3, B6, B9 vesaire vesaire bunlar nedir? Beynin kullandığı vitaminler, beyin vitaminleri. Alev Hanım, multivitamin kullandım. Bütün mineralleri içerdiği için vücudumda çok rahatladım, çok iyi geldi demiş. Vücudun direncini artırıyor. Necla Hanım, multivitamin kullandım. Kendimi çok enerjik hissediyorum demiş. Haydar Oğulları Otogaz nickname'li Turhan Bey. Multivitamin kullandığım 2 hafta içerisinde bütün değerlerim düzeldi. 2 hafta içerisinde bütün değerlerim düzeldi diyor. Kan değerleri. Eren Bey, multivitamin kullanmaya Başladığımdan beri sabahları dinç kalkıyorum, akşamları eve yorgun gelmiyorum. Sabahları dinç kalkıyorum, eve yorgun gelmiyorum. Evet, çok güzel. Yaşar Bey, İbrahim Hocam, multivitamin seti aldım, bir ay kullandım. B12 vitamin eksikliği çok iyi geldi. Şimdi böyle bir sorunum yok. Aa, çok enteresan bir yorum. Stevia nickname'li balotu. Çocuklarıma multivitamin ekstraktı kullandırdım. Çocuklarım yerinde duramıyor. Kızımın boyu uzadı diyor. Çocuklarım yerinde duramıyor. Kızımın boyu uzuyor. Neden? Vücudun ihtiyacı olan mineraller olduğu zaman hormon dengesi oturuyor. Normal bir tık daha büyümüş maşallah. Muhammed Bey, multivitamin kullandım. Vücut direncim, dikkatim arttı. Artık sabahları çok az, çok az yorgun uyanıyorum. Çok az. Yani yorgunluktan kalkamayan kişi çok iyiyim diyor.